Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha bugün arkadaşlar. Yanımda yine Mustafa var. Ve bugün FIFA oynuyoruz. Onun da FIFA şeyi var.
Hayır. Ha.
Dostluk maçı yapacağız teke tek ve hemen şuradan onun ilk 11'ini göstereyim size profilinden. Şöyle.
O yüzden kaybedeceğimi görüyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi forvette Raul Garcia var, Haaland var, Sarr var. Orta sahada Odegaard, Fer, Bishop ve defansta Gaya, Nacho Fernandez, Sanusi ve Fofana var. Defansı bayağı iyi. 3 tane 90 üstü var ve Kelleher var, 89'luk kaleci. Şimdi ben istek atıyorum. Sen mi attın?
Ben attım bile. Haha.
Sen mi attın? Tamam.
Ben attım bile.
Ben de bu arada şeyimi göstereyim takımıma. 96 gen, 132 kimyam var.
Ben attım bile. Ah.
Gördüğünüz gibi Mustafa değişik değişik sesler çıkartıyor.
Ah.
Kabul et.
Justin.
Hadi. Girecek mi bakalım.
Justin hiç bırakmadı. Yedi.
Evet ve
Kaybetmeye hazırım.
<laughs> Mustafa kaybetmeye hazırım diyor. Bakalım kaybedecek mi?
Yok. 99'luyum var. Tabii ki de kaybedeceğim.
<laughs> Biraz yakınıma gelsin.
Chemistry'm de daha çok.
Tam Mustafa başlıyor.
Her şeyin daha iyi.
Mustafa kaybedeceğini düşünüyor. Kendine hiç güvenmiyor. Bakalım ne olacak. Şu an maça odaklanacağım. Bir dakika, oynayamıyorum.
Aa, offside.
Offside.
Sonra gol atacaktım.
Bir dakika, kırmızılar benim.
Evet,
Lacroix. Lacroix'i bu arada bugün aldım arkadaşlar. Daha yeni. 1 milyon jetona. 97'lik defans bayağı iyi. Bakalım Lacroix ne yapacak bu maç. Hem bir tane teke tek yapıyoruz ya şu an. Bundan sonra da şey yapalım mı?
ne?
Karşı atak.
Karşı atak ne?
Hani var ya böyle az süreli. Müthiş fırsat falan var. Neyse. Boş ver.
Penaltı mı?
Hayır. Aa, top bize gelmedi. Sanusi'ye Bishop. Bishop. Pasını geçmedi. Lacroix. Lacroix. Lacroix pasını verdi. Ve faul. <gasps> Kırmızı kart yedi.
Kırmızı. Hayır, hayır.
Haaland kırmızı kart yedi. Mükemmel. Mükemmel. Moutinho. Moutinho. Hadi. Hadi be.
Yok.
Yürü. Ve taç. Top taça gidiyor.
Aa, ben kale ağlandım.
Ziye.
Tacı kullandı Alderweireld. Alderweireld koşuyor. Alderweireld. Alderweireld pasını verdi Bryant. Bryant 97'lik Bryant. Bryant koşuyor. Bryant çalımlarını yapıyor ama oh, topu kaptırdı. Aha, Raul Garcia topu kaptı. Raul Garcia. Raul Garcia. Oğlum kasıyor. Bekle dur. Niye kasıyor bu? Ay yavaş yavaş hocam. Moutinho. Topu aldı. Pasını verdi Bryant. Bryant. Hadi be, geçmedi top. Nacho Fernandez şimdi. Fer. Odegaard. David Beckham pasını verdi. Ziyech, Ziyech Beckham'a. Ziyech tekrar. Ziyech. Çalım yaptı. Oğlum kasıyor. Bir dakika. Çok fena kasıyor ya. Armstrong. Oğlum bu ne? Pasını ver. Ver pasını. Ve ilk yarı bitiyor. Çok hızlı geçti ya. Ben de gergin oluyorum çünkü doğru düzgün oynayamıyorum. Kasıyor. Bir de güneş vuruyor ekrana.
İşte ben Bir şey yapabilir miyiz?
Moutinho. Moutinho gidiyor. Moutinho. Vur. Korner. Hadi be.
Bir şey yapmak istiyorum. Dönmek istiyorum. Dur bekle. Dönmeye çalışıyorum. Görüyor musun?
Gözükmüyor. Olmadı. Brekalo topu indirdi. Şimdi pasını verdi. Kim o? Lacroix. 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 Şuraya verdi pasını. Güzel. Moutinho orada. Moutinho. Topu kaptırmasaydın 99'luk adamsın. Heh, tekrar aldı. Güzel. Bryant. Bryant. Uzaklardan bir şut denemesi ve gol! Bryant o 60. dakikada atıyordu. 97'lik Bryant. Yeah.
Benim sadece 4 tane 90'lığım var.
<laughs> Bende de o kadar yok 90'lık ya herhalde. 6 tanecik falan. <laughs> Nolito. Ya basıyorum, versene şu pası Nolito yani. Ağır hantal. Güzel, Lacroix aldı. Beckham şimdi. David Beckham kasıyor gördüğünüz gibi. Öküz gibi kasıyor yani. Beckham. Ne oluyor? Bishop. Odegaard'a hava pası vermeye çalıştı ama olmadı. Brekalo geriye döndü. Muslera şimdi. Muslera. Uzaklaştırdı topu. İndirebilecek miyiz? Hadi alırsın Armstrong onu. Alırsın hadi. Hadi. Armstrong. Hayır ya.
Güzel aldık. Bryant. Bryant bir daha vurur. Ve gol! Yeah! Ben hep uzaktan vurmayı çok seviyorum ve uzaktan vurunca da hep çoğunlukla gol oluyor. 2-0 oldu durum. Yalnız ben de
Ve hem de normal.
Yo, normal değil. Ben normalde teke tekleri iyi oynayamıyorum. Karşı ata falan iyi oynuyorum da ama teke teklerde oynayamıyorum iyi. Mustafa yani iyi oynuyor. Ne yapmaya çalıştı? Belli değil.
Ya keşke kafa almaya çalıştım diyordu ama uzakta.
Hı hı. Nolito alır onu, alamadı. Sen 92'liksin. Armstrong mükemmel aldı. Nolito'ya pas verdim. Nolito gidiyor. Nolito. Nolito. Çekti topu Nolito. Nolito. Çekti yine. Oo, yavaş ol. Moutinho. Ve maç bitiyor 2-0.
Bitti. Ha ama iyi oynadım bazı hatalardan.
Aynen, aynen iyi oynadın. Yani ben de gergin oluyorum yine de.
Senin şey 90 96 karşı 80 80.
8'e. <laughs> Şimdi
6 OVR fark var.
bekle dur. Şimdi sana şey atıyorum. Karşı atak.
Karşı atak.
Ondan da oynayalım bir kere. Sonra da videoyu bitirelim. Hadi bakalım.
Niye video durdu zannettim.
Yo, videoyu durdurmadım. Hemen evet, şimdi de karşı atak oynuyoruz. 1,5 dakikalık kısa bir sürede. 96 gen 132 kimyalık takım vs 88 gen 124 kimyalık takım. Evet, benim fırsatlarım bayağı iyi. Mustafa'nın fırsatları
Uf.
kötü. Ben direkt topu
Ben ne atıyorum? Ha, fırsat gelsin diye. Aa, unuttum ben turuncuyum.
gol, yes. Bryant.
Aa, az kalsın oldu.
Ara pası verdi Armstrong. Ya, adama sekti. Müthiş fırsat. Armstrong vurdu ve gol. 2-0. Nolito. Bryant ve gol. 3-0.
Gol.
Gol mü? İyi. Bryant. 97'lik Bryant. 4-1. Güzel. Atıyoruz. Armstrong vuramadı. David Beckham uzaktan vurdu. Hadi be, direğe çarptı. Sonra izletirim videoyu, tamam mı? Çok çok iyiydi be.
Gol.
Direğe çarptı. Ben de attım şu an 5-2 durum. Bryant top sürüyor. Bryant çalımını yaptı. Bryant vuruyor. Olmuyor. Armstrong'a sekiyor ve Armstrong vuruyor ve gol.
Armstrong corner. Raul Garcia nerede? Raul Garcia nerede? Raul Garcia.
Bu
Şuraya ortaya vurdum. Lacroix. Lacroix vuruyor. Direkten sekti.
fena free kick vardı bende.
Direkten dönüyor. Ama bende de free kick var şu an. Moutinho. 99'luk Moutinho. Vuruyor ve gol. Free kicklerin kralı benim. Free kickleri bayağı iyi vururum. Ve 8-2. Ve maç bitiyor.
Aa, 8-2 ya. Kaybettim tabii ki de.
<laughs>
Bak. Ben good chances var ya, iyi şeyler.
Aynen.
İki gol attım. Sen muhteşem hem de iyi şey hem de normal şey atmışsın.
İstatistikler bu şekilde arkadaşlar ve bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla FIFA videosu istiyorsanız <laughs> like atmayı unutmayın.
Kaybettim.
Mustafa kaybetti, üzülüyor şu an.
De.
<laughs> Bay bay.